Afet anlarında ilk kaybolan şeylerden biri, haberleşmedir. Cep telefonları sustuğunda, internet erişilemediğinde, hayati bilgiler bir anda ulaşılmaz hale gelir. İşte tam bu anda devreye onlar girer, T R A C Türkiye Radyo Amatörleri Cemiyeti, T R A C gönüllüleri, afet bölgelerinde kesintisiz iletişimi sağlamak için telsizleriyle görev başındadır. Onlar, yasal izinli amatör telsizcilerden oluşan bir sivil toplum kuruluşudur, Türkiye Radyo Amatörleri Cemiyeti. Afet anında kurumlarla halk arasında köprü olur. İlk yardım, ihtiyaç bildirimleri ve yönlendirmeler, hepsi bu sessiz kahramanlar sayesinde ulaşır yerine. Türkiye Radyo Amatörleri Cemiyeti, sadece kriz anlarında değil, her zaman hazırdır. Eğitimler, tatbikatlar ve gönüllülük esasıyla çalışır. Türkiye Radyo Amatörleri Cemiyeti, afetin ortasında bir umut ışığıdır. Çünkü iletişim, hayat kurtarır. Türkiye Radyo Amatörleri Cemiyeti'ne katıl. Sen de sesi kesilenlerin sesi ol.